Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorum. Video çekmeye karar verdim. Bugün Skyblock ve Island oynayacağız. Hangisini diyeceksiniz. Para kasmayı göstereceğim ilk olarak şimdi. İlk olarak adamı göstereyim. Burada şeyim var. Neydi? Onion Farm. Evet. <laughs> Bir saniye. Aa! Mouse koyuyor ikide bir. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle. Bunda washing var. Diğerini de yapmadım ama bulmaya çalışıyorum. Sonra bayağı bir berry seed var. Bayağı bayağı bayağı. <laughs> İşte burada hangisi miydi? Bir bolt koymuştum. Bolt Factory Mold. Copper Bolt. Bunları üretiyor. 15'te bir. Aslında yani aynı işi görüyor. Ya bununla da bundan 15 tanesiyle gidip oradan da yapabilirsiniz ama bu hızlandırıyor. Bir de bunları 7K'ya satabiliyorsunuz. Ben 5000'e koydum. Buradan hop cactus seed. Başka burada ekmek farmım var. Ay şimdi gelelim hızlı para kasmaya. Arkadaşlar hemen göstereyim nasıl kasacağımızı. Bende böyle baya baya çiçek var. Göstereyim. Bir saniye. İlk olarak bir su bulmam gerekiyor. Heh, buradaymış. İlk olarak böyle zaten arada bir çıkıyor böyle çiçek. Bunlardan biraz alıyorsunuz. Konuşamadım. Sonra işte yapmaya başlayabiliriz. Aha, gördüğünüz gibi çıktı çiçek direkt. Bundan çıktı mı? Yok, daha çıkmamış. Tamam. Normalde yani farklı çiçekler de çıkabiliyor herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Gördüğünüz gibi mesela bu çıktı. İlk olarak bu çiçekleri böyle böyle ekiyoruz. Hangi renk isterseniz. Şu an ben beyaz elde etmeye çalışıyorum ama nasıl olacağını bilmiyorum. Beyazla da pembe yapacağım. İlk olarak bunları böyle suluyorsunuz. Bütün hepsini, yani bir tanesini de deneyin siz. Şunlardan bunlardan %100 çıkıyor yani. Şu Mundane'den çıkmıyor. Mundane, evet, bundan çıkmıyor. Çıkıyormuş. Ama bayağı şey nadir çıkıyor.
İlk olarak suluyoruz. Sonra sadece bununla bitmiyor. Arı toplamamız lazım. Direkt yeni başladığınız gibi gelmez arılar. Biraz beklemeniz lazım. Direkt size de varsa direkt alıp bunu koyabilirsiniz. Ben de şu an daha fazla koyamıyorum. Şu an kovandalar gece olduğu için uyuyorlar. Alalım şunları. Biz korktum gitti diye. Biz sabah olana kadar ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Ben daha çok göstereyim adamı. Ama reset atmayı atsam mı arkadaşlar? Yok ya, bence adam iyi. Sabah oluyor. Tamam, direkt oldu. Buraya biraz bir koyacaksınız toplayıp. Yani nasıl toplayacaksınız? Şu şekilde. Neti de şuradan yapıyorsunuz. Net, net, net. Heh, burada. 15 tane wood istiyor. Çok basit. Sonra işte bee'leri böyle topluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bee'yi bırakıyorsunuz buraya. Sonra bunlar geliyor, çalışıyor, gidiyor, yiyor. <laughs> Böyle. Yani siz istediğinizi yapabilirsiniz. AFK'da bırakabilirsiniz. Burada işte ne yaparsanız <laughs> yapın yani, fark etmez. Ben bir ekeyim. Normalde bugün smelter yapacaktım. Bir tane shopçu bulmuştum. 600 bine satıyordu. Ben de alacaktım. Sonra bir bütün her şeyimi satmaya gittim. Server değişti. Alamadım. <laughs> Neyse. Smelter için başka ne gerekiyordu bir bakacağım. Tamam, bir tane daha bundan steel rod. Tamam, steel rod'u da yapardım. Ya burada böyle bekliyorsunuz arkadaşlar. AFK. Bir saniye, burada tekrar çiçek çıkmış. Bunlar ama şuna dikkat edeceksiniz. Parçalıklı olması lazım. Mesela şimdi şu olmayacak. Blue Lily. Ha, mesela bak bununla olmaz.
Bak, arkadaşlar bunların arasındaki fark şu. Bu böyle parçacıklı dediğimiz şöyle anlaşılıyor. Hem isminden Fertile Blue Lily. Yanlış okuyorsam bilmiyorum. Böyle olacak ismi. Bunun da böyle işte. Bir de zaten isminden bakarsanız anlaşılır. Gidelim hemen. Kaktüsü alalım. Gelmedi zannettim. Kaktüs seed koy. Ha, bundan böyle berry seed gibi olur diye düşünüyordum. Olmadı. Veya bunun da nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videoya yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben tabii 2 milyona aldım da bunu. Normal yapımını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben herhalde bırakacağım. Yani videoyu durdururum. Olunca açarım. Öyle yani. <laughs> Neyse ben oluncaya kadar olunca geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz büyümüş. Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir çürük var. Yani çürük müdür bilmiyorum. Arada bundan çıkıyor. Yani asıl bu da olabilir şeyi. Gördüğünüz gibi mesela bundan çıkmış. Bu da var. Herhalde bu gri olarak sayılıyor. Bu da bir çiçek yapma türüdür. Neyse düştüm. Hiç şeyleri düşünmedim arkadaşlar. Mesela bir saniye, nerede yaptım benim çiçekler? Light bir şeydi. Evet. Bir de mundane miydi? Evet, öyle bir şeydi. Parçacıklı olması lazım bir de arkadaşlar. Şu üstünde yani bir saniye ben göstereceğim birazdan. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben ne çıkartmıştım ya? Ha, mundane bir şeydi, evet. Şimdi parçacıklı olması dediğim şu. Koyduğumda şu an bu parçacıklı değil mesela. Sadece bunlar yapılıyor. Yani gene söylediğim gibi fertil nasıl konuşuyorum bilmiyorum. Direkt sallıyorum.
Arkadaşlar ben niye düşünüyorum ki bir parçacıklı dediğim o yani. En başta hem böyle efekti olacak hem de üstünde okuyamadığım bir şey gibi olacak. Bir de yanına böyle bir ağaç koyun. Hemen hızlı gelmesi hızlı olsun. Arılar olmazsa olmaz herhalde. Yani hiç denemedim. Çünkü mantık olarak. Neyse. Bugünlük video bu kadar olsun. Bay bay. Artık videoya geri başlarım herhalde. Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir şey göstermeyi unutmuşum. Bunları nasıl satacağız onu da göstereyim. Oyun her zamanki gibi bayağı kasıyor. Burada böyle serverlar var yana bastığınızda. Bunlara joinleniyorsunuz. Hemen joinlensin. Biraz kasacak. Tamam, geldi. Bir de artık böyle her başka bir yere ışınlandığınızda server değişiyor. Yani bunu bir şey engellemek için yaptılar da onu tam hatırlamıyorum. Ya daha çok kötü oldu yani. Ama hala oynanabilir durumda da. Çok var şu tabu kapayım ha. Tamam, düzeldi. Ben niye zıplayamıyorum? Heh. Burada mesela satanlar olabiliyor. Çiçek. Bu arada sell olacak. Böyle bu olursa siz alırsınız. 3 milyon satıyorlar gördüğünüz gibi. Ben 2 milyona iyi aldım. Böyle gördüğünüz gibi market var. Gezip bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bunlar değerli, satın. <gasps> 20 bin alıp satabiliyorsunuz. Adamın parası yok. Bizim 2 tane vardı, evet. Ben bunu 100 bine alan ya da 50 bine alan görmüştüm. Bir de Pumpkin Seed'i 30 bine satan aynen bunu 30 bine satan bir adam vardı. Bir saniye şu an bir bakayım. İsmini hatırlıyorum. Aha! Bir saniye. Bunu hatırlıyorum. Bu çiçek satıyordu. Hemen gireyim. Video gene uzun olacak. Neyse ben hemen bunları satıp geleyim arkadaşlar. Biraz zaman geçti. Hala şey olmuyor. Girmedi. Farklı server'a geçti. Bir saniye. Giremedim arkadaşlar. Neyse siz böyle server'ı bulup girebilirsiniz. Yani böyle satacaksınız bunu da. Söylemeyi unutmuşum. Bu şekilde. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.